Merhaba arkadaşlar. Şimdi larynx maketini inceleyeceğiz. Larynx, kıkırdaklardan, kaslardan ve zarlardan yapılmış bir organdır. Öncelikle larynx'in kıkırdaklarını tanıyalım. En büyük kıkırdakları cartilago thyroidea ismini alır. İki tane laminadan oluşmuştur. Önde angulus thyroideus denilen bir açıyla birleşirler. Bunun üstteki çıkıntısına prominentia laryngis ismi verilir. Cartilago thyroidea'nın yan taraflarında yukarıya doğru cornu superior ve cornu inferior aşağı doğru iki çıkıntı görürüz. Ve de yan yüzünde linea obliqua denilen ve kasların tutunma bölgesi olan çizgileri görürüz. Yine tiroid kıkırdağın önünde insula thyroidea superior ve insula thyroidea inferior denilen iki çentik görebiliriz. Bir diğer kıkırdağımız şöyle yaprak şeklinde cartilago epiglottica. Bunun özelliği yutkunma esnasında larynx'in girişi olan aditus larynx'i kapatmasıdır. Hemen tiroid kıkırdağının altında yüzük şeklinde hava boşluğunu çepeçevre kuşatan cartilago cricoidea'yı görürüz. Bunun arkası biraz daha geniştir ve buna lamina ismi verilir. Daha ince olup ön tarafa doğru uzanmış kısmına ise arcus ismi verilir. Laminanın üzerine oturmuş iki kıkırdak cartilago arytenoidea ismini alır. Bunlar cartilago cricoidea'nın laminası ile hareketli bir eklem yapmışlardır ve rotasyon hareketi yaparlar. Bu kıkırdaklara bağlı olan ligamentum vocalelerin boyunun ve gerginliğinin değiştirilmesi suretiyle sesin rezonansı ayarlanır. Arytenoid kıkırdakların üzerindeki kıkırdaklara cartilago corniculata ismi verilir. Yine ligamentum ariepiglottica, plica ariepiglottica'nın içerisindeki kıkırdaklara da cartilago cuneiforme ismi verilir. Bir diğer kıkırdağımız da ligamentum thyrohyoideum içerisindeki, laterali içerisindeki cartilago triticea denilen kıkırdaklardır. Zarlarına gelince larynx'in iç yüzeyi membrana elastica laryngis denilen bir yapı ile kapatılmıştır. Bu yapı üst kısımda cartilago quadrangularis ve alt kısımda da conus elasticus olmak üzere ikiye ayrılır. Membrana quadrangularis, cartilago değil, özür diliyorum. Membrana quadrangularis ve conus elasticus olmak üzere iki bölümde incelenir. Membrana quadrangularis'in alt kısmı serbest olup şöyle ligamentum vestibulare oluşturur. Üzerinde mukoza geçince buna plica vestibularis ismi verilir. Conus elasticus'un üst kısmı da serbesttir. Burada ligamentum vocale yer alır. Mukoza üzerinden geçince buna da plica vocalis denilir. Plica vocalis ile plica ventricularis vestibularis, plica ventricularis arasındaki kısma, plica vestibularis arasındaki bölüme ventriculus laryngis ismi verilir. Böylece larynx boşluğu üçe ayrılır. Şöyle vestibulum laryngis iki plika arasında Ventriculus laryngis, plica vocalis sinirlerinin altında da cavitas infraglottica dediğimiz boşluklar vardır. Şu membrana quadrangularis'in kenarlarına bakalım. Aritenoid kıkırdaktan epiglota uzanan şu kısma plica ariepiglottica adı verilir. Şöyle tiroid kıkırdağı ile epiglot kıkırdağı arasında şöyle recessus piriformis dediğimiz bir çıkmaz oluşur. Burada da şöyle dışarıdan bir bakalım. Şu kasımızın ismi musculus thyrohyoideus. Bunu kaldırdığımızda tiroid kıkırdağı ile hyoid kemiği arasındaki membrana thyrohyoidea'yı görürüz. Bunun hemen yan tarafındaki delikten arteria thyroidea superior'un arteria laryngea superior dalı ile nervus laryngeus internus sinir isimli sinirlerin geçtiğini görürüz. Bunların yaptığı plikaya da plica nervi laryngisi superioris ismi verilir. Evet, zarlarını konuştuk, bağlarını konuştuk. Şimdi kaslarına gelelim, boşluklarından da bahsettik. Şimdi kaslarına gelelim. Larynx'in kasları intrinsek ve ekstrensek olmak üzere iki grupta incelenir. Dış kaslar başka organlardan larynx'e gelen kaslardır. Şurada gördüğümüz kas musculus stylopharyngeus isimli kasımız. Şurada da az evvel kaldırdığımızda musculus thyrohyoideus dediğimiz kasımız idi. Gelelim intrinsek kaslara. Önde gördüğümüz bu kas musculus cricothyroideus dediğimiz kas. Hemen şöyle arkada gördüğümüz musculus cricoarytenoideus posterior isimli kasımız. Şu yan tarafta musculus cricoarytenoideus lateralis isimli kası görebiliyoruz. Şurada da musculus thyroarytenoideus isimli kasımız var. Hemen şurada iki aritenoid kıkırdak arasındaki musculus arytenoideus var ve bunun pars obliquası ve pars transversasını görebiliyoruz. Burada gördüğümüz damar ve sinirlere gelince arteria thyroidea superior, arteria laryngea superior. Şurada da nervus vagus'un nervus laryngeus superior dalını görebiliyoruz. Evet, burada da gördüğümüz arterlerin ve sinirlerin dallanması mevcut. Şurada membrana cricotiroidea dediğimiz bir bağ var. Hemen krikoid ile trakeanın ilk halkası arasında da membrana cricotrachealis dediğimiz bir bağ var. Trakea 6. servikal vertebradan itibaren başlar ve şöyle cartilago trachea dediğimiz C harfi şeklindeki kıkırdakların üst üste oturmasıyla oluşmuştur. Aralarında ligamentum annulare dediğimiz bağlar vardır. C harfi şeklindeki kıkırdakların arka duvarları şöyle bir membranöz duvarla kaplıdır. Burada paries membranaceus ismi verilir. Evet arkadaşlar, bu maketle ilgili söyleyeceklerim bu kadar.